Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün UEFA Avrupa Ligi yedinci hafta müsabakasında Lyon'la oynayacağız. Çok kritik bir maç, çok kritik bir hafta Fenerbahçe için. Ancak e, ülkemizde yaşanan felaketler ne yazık ki bitmediği için inanılmaz bir burukluk var içimizde. Ne yazık ki videonun başında buna değinmek zorundayım. Geçtiğimiz gün e, Bolu'da yaşanan felaket sonrası yangın, ya felaketten ziyade ihmalden sonrası diyeceğim. Olaydan sonra e, hayatını kaybeden yetmiş altı vatandaşımızı, yurttaşımızı e, Allah rahmet eylesin. Toprakları bol olsun. Ama dediğim gibi e, bu ülkede ne yazık ki bu tarz ihmaller, felaket adı altında sunulan bu ihmaller bitmiyor. Çok daha kötü örnekleri daha yakın geçmişte başımıza gelmişken e, hala böyle şeylerin iki bin yirmi beşte yaşanması, bir otelin, hani ahşaptan yapılmış bir otel olabilir ama bu otelin herhangi bir şekilde bir yangın merdiveni olmaması kabul edilebilir gibi bir şey değil. Hem e, bu ihmali yapan işte artık işletmeci e, kimse, hem de buna izin veren, buna lisans çıkaran, buna onay veren yetkili kimse, bu yetmiş altı kişinin kanı ellerinde. Olay, dolayısıyla yani çok fazla modumuz yüksek değil. Bugün de zaten buna karşı bir e, te- tepkiden ziyade bir saygı duruşu, bir anma, bu tarz bir eylem gerçekleştirilecek tribünde. Umarım ilerideki zamanlarda bu ihmaller artık insan canının önemi daha fazla yüceltilir ve de bir daha böyle şeyler yaşamayız. Felaket her zaman olacak ama engellenebilir can kaybı. Yani mal kaybı benim için hiçbir anlamı yok. Ama engellenebilir bir can kaybı varsa bunun önüne geçmek gerekiyor. Dolayısıyla tekrardan Allah'tan rahmet dileyelim. E, bu vesile dediğim gibi e, sosyal medyada söylenen şeye göre bir dakikalık bir sessizlik olacak maç başında. Ve insanlar da olabildiğince siyah giyinip gelecek. Maç başında gene bir e, yetmiş altı kişiyi anmak adına bir saygı duruşu olacak. E, futbolla ilgili konuşmamız gerekirse bugün, e, yani sadece bugün değil, geçen, geçtiğimiz haftalarda yaşanan şeylerden biliyorsunuz ara transfer dönemi açıldı ve de iki tane çok önemli stoper takviyesinde bulunduk. E, Skriniar'la Diego Carlos. Yani üçlüye döneceğimiz artık aşikardı. Zaten son dört maçta üçlü oynuyorduk ama stoperlerimizde Mert Düldül, ben Düldül diyorum hala. E, Mert Müldür ve e, Levent oynuyordu. Bunun değişmesi adına bir stoper takviyesi ve çok kaliteli iki tane stoper. Yani sağlıklı oldukları durumda ikisinin de ligin çok üstünde olduğunu söylemekte artık e, çekingen davranmaya da gerek yok. İnşallah tutarlar, inşallah sistem tutar. E, ama işte e, şu an biraz bıçak kemiğe dayanmış durumda. Hem Avrupa Ligi'nin son iki maçı hem de hafta sonu oynanacak çok zorlu bir Göztepe maçı var. E, yani Avrupa Ligi maçlarında bu hafta ve önümüzdeki hafta Lyon ve e, Midtjylland takımlarından ben dört puan alıp bir sonraki tura kalmayı e, çok Realizmin dışında görmüyorum. Yapabileceğimiz bir şey ama e, işte Göztepe'yi de arada yenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çok zor bir hafta. Ama e, işte baktığımız zaman e, karşı tarafta işte Galatasaray'da da yaşanan çok fazla kaos var. Ve e, her ne kadar altı puan önünde olsalar da e, ilk defa, yani yıllardır ilk defa devre arasında geriden gelip mental olarak daha güçlü çıkıp e, bir şeyleri tersine çevirme şansımız var. İnşallah bunu da yapacağız ama dediğim gibi saha dışında ne kadar bunu yansıtabiliyorsak, sosyal medyada nasıl yansıtabiliyorsak bunun artık saha içine de yansıması gerekiyor. Ve de saha içine yansımış bir şekilde artık önümüze geçeni yenmemiz, gücümüzü göstermemiz, çekingen oynamadan vura vura geçmemiz lazım. Ya bunun en güzel örneğini dün Beşiktaş en azından Bilbao karşısında gösterdi. Taraftarıyla kenetlenip, yani şu zamana kadar hiç iyi bir futbol sergileyemeyen, son iki buçuk ayda sadece Fener'i ve başka bir yani iki galibiyeti olan Beşiktaş dün Bilbao'ya dört attı. E, Dolayısıyla yaptıkları şey neydi? Hırs, taraftarla bütünleşme. Yani taraftar artı takımın hırsı her şeyi e, göğüsleyebilecek durumda. Kadro kalitesinden bağımsız. Tabii kadro kalitesi arttıkça potansiyel de artıyor. Bizim potansiyelimiz çok yüksek. Bunu yapabilmek için taraftarımızın iyi olması lazım. Oyuncuların iyi olması lazım. Hocanın pozitif direkt, e, direktif vermesi lazım. Bu üçü birleştiği zaman ben bizi kimsenin tutabileceğini düşünmüyorum. Ee, o yüzden diken üstündeyiz. Herkes diken üstünde olmalı. E, taraftarından yöneticisine kadar. Çünkü tepkimiz hala bitmiş değil. E, bu takımı şampiyon görmek istiyoruz. İnşallah da olacağız. Görelim. Yavaş yavaş stada geçelim. Bir tane konuğum olacak. Yurt dışından bir YouTuber geldi. E, hatta onu ağırladım pazartesi günü. E, o da bugün statta olacak. Onunla da bir küçük bir konuşma fırsatımız olur diye düşünüyorum videoda. Hepinize şimdiden iyi seyirler. İnşallah Fenerbahçe'nin kazandığı e, bir akşam olur ve de pazar günü daha umutlu gireriz. Şimdiden bol şans. Evet, Yoğurtçu'ya geldik. Şu anda atmosfer bayağı iyi durumda. Yani dediğim gibi pozitif havayı yakalamamız ve e, stada yansıtmamız gerekiyor. E, dediğim gibi bir buçuk saatlik bir süre kaldı. Elimizden geleni yapacağız taraftar olarak da ve maçı kazanacağız. Başka yolu yok. Dediğim gibi bir puan yetse bile şu anda kafa olarak e, kazanma mentalitesine geçmemiz gerekiyor. Bugün de en güzel fırsat.
Benim telefon gitsin değil mi? Yok. Tek elle.
Evet, dediğim gibi yanımda e, İngiliz arkadaşı getirdim. Onlar da ilk defa yaşıyor Fenerbahçe ortamını. Şu ana kadar e, hem Galatasaray maçına gittiler hem Beşiktaş maçına gittiler. Bununla ilgili zaten bir video yapacaklar ama evet, bu da.
How are we doing, Kaan?
How are you doing? Welcome to Istanbul.
Yes, it's crazy here.
I hope you have been enjoying your time here.
The smoke is flying.
Tell us about your experience, what you had.
We've been here Monday, we're leaving tomorrow on Friday. We've watched Galatasaray on Tuesday, Beşiktaş on Wednesday, and today we're here at Fenerbahçe. We're making a comparison of which one's best whilst just enjoying Istanbul as a city. It is amazing.
You have been also enjoying the food, right?
I have. The food has been incredible. I've done a kebab, all the, the little all the little things. What did I have today? The meze, everything.
Meze, acı ezme, yeah, everything. Yeah, so.
Bruh, and, and I love the ayran as well. Underrated. You need to drink it for digestion. So everything's banging. The fans are going at it. Today we're gonna find out if Fenerbahçe are the best fans in the city. Are they?
They should be. Like, like after seeing Beşiktaş yesterday, we have to do it better and we have to win today.
Yeah.
So hopefully we will do that. So any suggestions to the game? Like any, any guesses to the scoreline?
Yeah. I always bring Yusuf En-Nesyri luck. When I'm in the stadium, he scores. He will be the difference today. He's scoring two goals. I'm not gonna tell you what the score will be, but he will score two goals.
Okay.
That's all I'm saying.
Okay. Okay. En-Nesyri iki gol atacak diyor. Her zaman şans getireceğim diyor. İnşallah göreceğiz.
Can we say this on the comments? His English is banging. It's good. I love it. What a guy.
Thank you man.
Nice to meet you.
Evet, çocukları e, tribünlerine şey yaptık, eskort ettim artık yani çünkü velisi gibi kaybolmasınlar, başlarına bir şey gelmesin diye. Biz de yavaş yavaş stada geçiyoruz, tribüne geçiyoruz. Introyu da böyle yapmış olduk. Bakalım inşallah kazanacağız. Ee, ilk defa bu kadar geç giriyorum herhalde stada. kırk dakika kala bir süre kaldı. Göreceğiz. Ee, içeride daha çok konuşuruz zaten. Evet, gördüğünüz üzere oyuncularımız yumruk şov yerine tribünleri alkışla selamlamayı tercih ediyor. Kaybettiğimiz yetmiş altı canın anısına, onlara olan saygıdan ötürü. Ee, dediğim gibi bugün sevinç anlamında yani inşallah Fenerbahçe'nin gol atacağı çok önemli bir maç olur ama e, atılan gollerden sonra da çok fazla sevince, sevinileceğini, marşlar söyleneceğini düşünmüyorum. E, saygıdan ötürü.
Bakalım, göreceğiz. Yani çok da konuşmak çok da iyi gelmiyor bu konu hakkında ama işte unutamıyor insan. Yapacak e, çok şey var, söylenecek çok şey var ama bireysel olarak ne yazık ki ancak bu kadar geliyor elimizden. E, bugün kadroda belli. Üçlü oynayacağız. Gene duruyor. Bugün Yusuf oynayacak. O çok önemli bir şey olacak ve Szymański'nin de sol açık oynayacağını söylemekte fayda var. En azından benim kafamda böyle oturuyor kadro. E, çünkü şu anda sol bek olarak oynayabilecek herhangi bir oyuncumuz yok. Mert en son maçtan hala e, cezalı. E, yeni transferlerimiz daha kaydedilmemiş durumda. Vallahi aslında eksik kadroyla, çok eksik bir kadroyla çıkıyoruz ama dediğim gibi tribün artı e, oyuncuların birleşimiyle inanarak e, on iki kişi olarak bugün sahada olacağız diye umuyorum. E, son yarım saat artık. Hava da o kadar çok soğuk değil. Yani çok çok güzel bir hava var İstanbul'da futbol için. E, inşallah ikinci dakikadan itibaren diyelim e, güzel şeyler olacak.
UEFA Avrupa Ligi yedinci hafta müsabakasının hakem ve takım kadroları. Müsabaka hakemi Simon Sosa, birinci yardımcı hakem Alberto Tegoni, ikinci yardımcı hakem Giorgio Peretti, dördüncü hakem Matteo Marchetti. Olimpik Lyon, yirmi üç numara Lucas Perri, sekiz numara Corentin Tolisso, on bir numara Malik Fofana, on altı numara Abner Vinicius, on yedi numara Said Benrahma, on sekiz numara Ryan Cherki, on dokuz numara Musa Niakate, yirmi numara Said Bedri, yirmi iki numara Clinton Mata, otuz bir numara Nemanja Matic, altmış dokuz numara George Mikautadze. Fenerbahçe, bir numara İrfan Can Eğribayat, dört numara Çağlar Söyüncü, altı numara Alexander Djiku, on numara Dušan Tadić, on üç numara Rodriguez Fred, on yedi numara İrfan Can Kahveci, on dokuz numara Yusuf En-Nesyri, yirmi bir numara Brice Samuel, otuz dört numara Sofyan Amrabat, elli üç numara Sebastian Szymański, doksan beş numara Yusuf Akçiçek, on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Haydi!
Galatasaraylar gelsin abi. Gol.
Biri varsa kayayım bir
Senin sevgin bu dünyada Fenerbahçe, çocuk yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez senin sevgin bu dünyada. Fenerbahçe, çocuk yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez senin sevgin bu dünyada. Hadi oğlum, haydi oğlum, haydi! Vur! Ah be, ah be oğlum. Hadi. Fener, haydi nasıl Fener, ölümüne Fener, Fener gol gol gol, Fener gol gol gol. İlk yirmi dakikada bir orada bir burada maç ama e, biraz daha ayağımız sağlam basıyor eskiye göre. İnşallah daha iyi olacak, devam.
Niye oynayamıyoruz ya?
Koy yüreğine.
İrfan ne yapıyorsun İrfan? Manyak! Hey! Çok iyi yer o. Haydi oğlum! Hey! Kalk hoca! Yürü! Ne sarı gösteriyorsun be? Orospu çocuğu! Bana bana bana! Ah siktir ya. Ah be olsa iyi ya. Yapma. Aferin oğlum. Hey! Aferin oğlum. Aferin. Aferin Osay'ı. Evet. Yürü oğlum. Yapma be. Net fırsat, net fırsat. Daha zorunu hafta sonu attın Adana'da ya. Hadi oğlum ya. Evet. Hayır! Hayır! Kırmızı! Kırmızı bu be! Kırmızı kart! VAR'dan dönme ihtimali var, ben söyleyeyim. VAR'dan dönme ihtimali var. Yani çok kırmızı gibi durmuyor. Tekrardan izleyince bakacağız. Eksik kadroyla şu an çok da kötü bir oyun sergilemiyoruz ama e, yani eksik olduğumuz çok bariz belli. Özellikle e, hücumda çoğalamıyoruz. Tadic solda, İrfan da sağda çok etkili olamıyor. Topu ileri taşıyamıyoruz ama e, stoperlerde inanılmaz bir kontrast var. E, Yusuf çok iyi. Genç Yusuf. on sekiz yaşındaki Yusuf e, çok iyi ama Çağlar ayaklı bomba gibi şu anda. Ya oyun çok ortada. Bir orada bir burada dediğim gibi. E, verilen bir tane kırmızı var. VAR'dan dönen. Bir de VAR'a gidilmesine rağmen verilmeyen bir kırmızı var. Şu anda yani Lyon'un on kişi kalması mucize. Yani Sebo'ya yapılan hareket yüzde yüz kırmızı. İkinci yarı oyunu biraz daha ileri yıkmamız gerekiyor. Ee, birkaç tane pozisyonumuz oldu. En-Nesyri'nin özellikle karşı karşıya pozisyonu değerlendirmesi gerekiyordu ama olmadı. Göreceğiz. İkinci yarı göreceğiz. Ee, ilk yarı dediğim gibi biraz daha sakin, biraz daha tempo düşük oynandı. Ama e, ikinci yarı ben özellikle Dzeko'nun bir e, ileri sürülüp fark yaratılabileceğini düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz.
Evet! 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 İki kanatta da çok yavaş kalıyorlar. Şimdi tabii sağ e, Maxim'i sola atacak.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği çıkan oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci, giren oyuncu doksan yedi numara Allan Saint-Maximin.
İrfan'ı çıkarıp doğru karar. İnşallah Maxim'in bu sefer e, bal yapanlar olur. İnşallah da oraya bir hareket gelir. Yani Maxi oyuna yeni girdi. Çok tehlikeli yer ya. Yani beş iki dakika önce oyuna girdi, koşmuyor. Hem Yusuf sarı kart gördü hem de çok tehlikeli yer. İnşallah çıkaracağız. Bu tempoda, bu tempoda Tadic inanılmaz sırıtıyor. İnanılmaz sırıtıyor şu anda. Çok iyi baba. Evet! Hadi! Çok iyi. Hadi! Aa! İkinci yarı bir gram top oynamadık. Allah çarpsın bir gram top oynamadık. Rezalet futbol. Ya umut vermiyor yani. Hücum hattını geliştirmemiz lazım. İki tane transfer yapılacak deniyor. Ben bu Talisca'dan falan da bıktım. Bitecekse bitsin, bitmeyecekse başka bir Cherki mi alıyor, ne yapıyor? Onu alsın artık. Ya iki tane elit bize e, yetenekleriyle oyunu açabilecek oyuncu lazım. Bir tane e, on numara mı alıyor artık, bir tane sol açık mı alıyor? Bu böyle gitmez. Yani abi görünen köy kılavuz kısmı yapamıyorlar. Yani bu hücum hattı yapamıyor. İlerisiyle gerisi arasında öyle bir kopukluk var ki anlamsız ya. Yani berabere kalmak kötü skor değil ama oyun hiç yok. Oyun hiç yok. Sen bu oyunda Göztepe'de de sorun yaşayacaksın. Haftaya Midtjylland'de de sıkıntı yaşayacaksın.
O yüzden yani bir an önce şu oyunun, mentalin, oyuncuların, kadronun, her şeyin oturması lazım. Bak krizi fırsata çevirmek diyoruz. Hiçbir onun umudunu alamadık. Bugün ışığını alamadık. Pazar günü tekrar geleceğiz. Tekrar burada olacağız. Göztepe maçını artık yüzde yüz kazanmamız lazım ve yani iyi oynayarak kazanmamız lazım. Orada gelecek bir puan kaybı gene rakibin ekmeğine yağ sürecek. Öyle. Pazar tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.